Evet, kabızlık tedavisi. Ne yapacağız tedavi için?
Ben dediğim gibi tedaviyi her zaman mutfakta arıyorum. Yaşam alışkanlıklarında değişkenlik, vücudu uygun, lif içeriği bol, bağırsakta probiyotikler flora ile etkileşecek sıvı yapmak, sıvı vermek doğal. Ondan sonra mutlaka fiziksel aktivite, buna değinelim. Biz doğal lifimizi alalım, sıvı alalım. Sıvının ama fiziksel aktivite kilokalori değil, bağırsağın hareketini, bağırsağın spazmlarını, kasılmasını, dışkılama eylemini rahatlatır. Mutlaka kabız olanlarda biz günde 45 dakika, mümkünse de ikiye bölerek 30-15, 30-20 gibi hareket etmesini. Burada gene stres yönetimi çok önemli. Halit, burayı kilitlediğinde biz sfinkterimizi de kilitliyoruz. Yani gerçekten kaka yapamama eylemine gidiyoruz. Ama buraya baktığında benim en çok sevdiğim hani fiziksel aktivite, stres yönetimi, mutfak, beslenme. Sıvı yönetimi çok önemli. Müsile zaten karşı olduğumuzu söyledik. Doğal, vücudu yormayan bir sürü bizim reçinemiz var, yapabiliriz. Çok sıkıştığınızda evet yaşam kalitesi için spazm gidericileri kullanabiliriz. Şimdi gelelim masaja Halit.
Evet.
Masajın faydası var mı? Var. Bağırsaklar saat yönünde döner. Hani dolayısıyla biz buna gastro-oriental masaj diyoruz. Bizim kesinlikle saat yönünde karın masajı.
Kendimize masaj yapabilir miyiz?
Biz bunu, ben biraz da biliyorsun bitki bilimi, eczacılık da okuduğum için ne yapın? Biberiye, lavanta, nane ya da okaliptus bir tanesini. Bunlarla özellikle nanede hem ağrınızı alır hem bağırsak hareketlerine yardımcı olur. Dolayısıyla karın masajını tuvalet geldiğinde gitmeden önce zorlu yapanlar için de öneriyoruz.
Evet. Şimdi madem beslenme bu kadar önemli, bağırsağımızın içinde neler var? Onlara şöyle bir bakalım. Bağırsak sıvıları var.
Bağırsakta günde 10 litreye kadar sıvı var, girip çıkıyor. Ama biz 100 mililitre, bir bardağın yarısı kadar dışkı biraz bunun üstünde olabilir, çıkartıyoruz. Yani 9-10 litre arası bir sıvıdan bahsediyoruz alışverişte.
Evet. Safra bulunabiliyor.
Safra bulunuyor, yağ asidiyle bağlanmış şekilde olmalı. Eğer emilime yardımcı ama ameliyat safra kesesi olmayanlarda bazen, hepsinde değil ama bir de bazen eğer bakteri floranız bozuksa, yepyeni bilgiler bunlar Halit, sizin bağırsaklarda safranızı toksinlerden arındırıcı bakteriniz azsa o safra asidi toksik halde kalıp vücudunuza zarar verip kana daha fazla toksin geçimi, bağırsak hareketlerine de zarar verir.
Sabunlaştırıyor aslında, yağ köpürtüyor. Bakterileriniz var. Mikrobiyata.
Olmazsa olmazı.
<laughs> Az önce bahsettiğimiz gibi burada fermentasyon sonucu ortaya çıkmış toksinleriniz var.
Bir de tabii ki yemek artıkları var. Şimdi bunlar içeride bağırsağınızın içinde gayet güzel oturuyor. Yani hiç siz hareket etmeseniz, fiziksel aktivite yapmasanız, buraya böyle lif katmasanız bunlar hiçbir yere gidecek durumları olmaz. Ancak yediklerimizle birlikte bazı lifler alabiliyoruz. Bir defa dışkıyı yapabilmek için hep ben şunu gördüm. Dışkının hacmini büyütüyorsan az önce gösterdiğim o bağırsak kasılması için o refleks reaksiyonu, abeslangların fırlamasında olduğu gibi o refleks reaksiyonu biz bağırsaklarımızda yaşayabilmemiz için, bağırsaklarımızın daha güçlü kasılması için dışkıda hacim olması lazım ki hareket etsin. Bir yerde taşlaşmış bir kitle olarak değil ama yumuşak bir hacim peristaltik harekette rahat bir şekilde deminki animasyonda da izlediğiniz gibi akabilsin. Bunu sağlayabilmek adına bir defa buraya bunların şeklini büyütecek bir şey lazım. Ne yumuşak olacak, şekil büyüyecek, lif olacak, su olacak.
Lif olacak, su olacak.
Peki.
Bir de biz bunları bazı şeylerle hani kayganlaştırıcı bir takım Akdeniz mutfağının işte demin zeytinyağı örneği gibi bunu da kullanabiliriz.
Aynen. Şimdi bu elimde elma suyu var. Tabii ki elma suyu değil yani bu arada hani sanki gıdayı atıyormuşuz çöpe gibi falan algılanmasın. Elma suyunu sembolize etmek istedik burada. Bu elma suyu var. Aslında elmadan kastım şu, elma niçin faydalı? Çünkü orta boy bir elmada 5-5,5 gram lif var. Bunun yarısı çözünebilir, yarısı çözünemez lif. Çözünebilir lifler adeta böyle su gibi kıvamda, jel gibi kıvamda oluyor. Burada görmüş olduğunuz gibi elimde. Bunlarla birlikte olduğu zaman şeklini büyütüyor ama bağırsağın içerisinde hareketi de yine uygun ve kolay hale getiriyor. Pektin, az önce hocam bahsetti. Pektini destek olarak da alabilirsiniz. Bugün gıda takviyesi olarak birçok gıda endüstrisinde kullanılıyor.
Evet.
Ama aynı zamanda yemeklerinizle birlikte alıp yani gıdalarınızın, yediklerinizin, dışkınızın hacmini arttırabilirsiniz. Hacim arttığında yeteri kadar aldığınızda ve evet gördüğünüz gibi hem bu tek başına değil, bu tabii devam etmesi lazım. Bunu biraz araya da şeyleri kattık, çok özür dilerim. Aynen. Görmüş olduğunuz gibi yeteri miktarda lif aldığınız zaman bu artar. Ama insanlara baktığımızda ortalama günlük lif tüketimi alışkanlıkları yaklaşık 15 gram. Bu yeterli değil. Mesela kalp hastalıkları için diyoruz ki yeterli yağ metabolizması için yaklaşık işte 25 grama ihtiyacınız var. Ama belki bağırsak sağlığı için çok daha fazlasını bile istiyor olabilirsiniz.
Şimdi biz olayı farklı bir yere götürüyoruz. Kesinlikle 25-30 gram lazım. Ama hangi sebzeden, hangi baklagilden, hastalığım ne, cinsiyetim, yaşım ne, ben hangi lifi almalıyım? Sebzeden, bezelyeden mi? Fasulyeden, nohuttan mı? Koyu yeşilden mi almalıyım? Haşlanmış lahanagillerden mi? Artık tıp oraya gitti. Niye? Eskiden biz bunu bilmiyorduk. Şimdi ben bunu Ama şu güzellik var, ben bunu aldığımda bağırsağımda ne değişiklik olur?
İkisi birbirinden farklı.
Vücuduma hangi iltihabi faktörler girebilir? Bu bağışıklık sistemimle nasıl etkileşir? Son birkaç yılda ölçebiliyoruz. Yapay zeka ve bağırsaktaki ileri ölçümler sayesinde ileride akıllı, fonksiyonel beslenmeyi farklı bir boyuta taşıyacağız. Hem kabızlık giderken hem damarımızı da koruyacağız, hem diyabeti de koruyacağız.
Aynen. Ve mesela çözünmez lifleri yediğiniz zaman bağırsağınızın içerisinde oturma ihtimali daha da artıyor. Görmüş olduğunuz gibi bazen çok alındığında kabızlığa bile yol açabiliyor. O yüzden bu işi de dengeli bir şekilde yapmanız lazım. Tabii görmüş olduğunuz gibi bol bol sıvı tüketmek de galiba önemli.
Evet, o demin dediğin hani resmen taşlaşma. Bizim hani bunu yanlış anlamayın ama özellikle bazı hasta popülasyonuyla cidden o taşlaşmayı müdahale ettiğimiz hastalar vardır. O dediğin kas katı dışkı olur.
Evet, mutfağa geçiyoruz. Mutfakta çok değerli bir diyetisyen arkadaşımız daha var. Gizem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Bugün Hakan Hocam'la birlikte geldiler ve tarifler var. Ne yapacağız? Kolay formüllerle bu işi nasıl aşabiliriz?
Evet, hangisiyle başlayalım? Önce bir çayımızı demleyelim, o sırada demlensin. Diğer tariflere geçelim.
Tamam.
Burada bir kabızlık için bitki çayımız var. Malzemelerimizi koyuyoruz. İlk başta ebegümeci bitkimiz var. Yine kabızlık için çok etkili bir lif kaynağı.
Ebe gümeci.
Evet, ebegümeci.
Yani çayı yapınca lifini alabiliyor muyuz onun?
Şimdi bunun laksatif etkiyle bitki çaylarındaki o aroma da suya geçerek hani hoşaf mantığıyla bakın. Aynı şekilde keten tohumumuz var.
Peki.
Yine çok iyi bir lif kaynağı.
Sağlıklı yağ bir de.
Evet, sağlıklı yağ. Meyan kökü lifi var. Bunun lif şeklinde olması önemli. Rezene tohumumuz var. Bu hem hazma yardımcı oluyor.
Bu arada Hakan Hocam aynı zamanda fitoterapi uzmanı. Değil mi?
Hem fitoterapi hem de 4 yılda farmakognozi okuduk. Bir tek <laughs> tabii doğal ilaç
İnanılmaz.
Bir de zencefil ekledim.
bilimi.
Bunu birazcık bırakalım. Bu demlensin.
Yani mutfağı bilmeden olmaz.
Formül nasıl hocam?
Diyorum ya, gerçekten kabızlıktan ilacı çok az kullanırsanız ama bunu biliyorsanız, sen demin dedin ya, evet ne şanslıyız ki hala tamam ata tohumumuz da çok ama Akdeniz ülkesi insanıyız. O kadar çok güzel mutfağımız var ki ama ben bugün hasta karşıma geldiğinde Halit, ortalama bizim yaptığımız çalışmada da 12,5 gram ve baktığınızda hayır hala aynı şeyler, hani özellikle lifli beslenme ya da birçok tarifi yapmıyorlar.
Bir cam fincan rica edebilir miyim lütfen arkadaşlar? Bunun rengine inanamam. Bu renk nereden geldi buraya?
Ebegümeciden geldi.
İnanılmaz.
Sen o zaman böyle bir...
İnanılmaz.
Evet.
Çok güzel. Sırada ne var?
Önce hızlıca bir smoothie'mizi yapalım.
Bir ay, bu çayda sinameki yok.
Yok.
İşte sen dedin ya hani biz uyarıcı müsiller birçok şeyde o sinamekenin etken maddesi olan uyarıcı maddeleri sevmiyoruz biz.
<laughs>
Çünkü onun yerine diyorum ya artık çok akıllı ilaçlarımız var. Bunları kullanıyoruz ve bunlar da hem hazma yardımcı Mesela bunun yanına sakinleşme mi istiyorsun? Papatya. Ama ne olur böyle piyasada 25 çaylar satılıyorlar. Hayır, bir çayda da etken maddedir, tıbbi bir ilaçtır. Üçlü, dörtlü, beşler yapmaya, beşli çaylar yapmaya çalışın. Gizem sen
Ben smoothie'nin malzemelerini karıştırıyorum. Bir yandan anlatacağım.
Neler var?
Bal kabağı tam mevsimindeyiz.
Tam mevsimi.
Çok da lifli bir meyve.
bal kabağı. Topunu mu yaparsın, her şeye mi katarsın, püresi mi?
Meyve, sebze.
Ha, buna şimdi adi şeker katmaya da hiç gerek yok.
Aynen.
Bu bizim için önemli. Bu karnıyarık kabak çekirdeği attım.
Çekirdek de attınız bir şey. Kabak çekirdek.
Bu karnıyarık otu tohum tozu. Çok çok iyi. Keten tohumu gibi fisilyum olarak da biliniyor.
O da lif kaynağı o zaman.
Direkt. Evet, direkt.
Kesinlikle çok iyi bir lif kaynağı.
Aa, süper.
Bir tatlı kaşığında 4-5 gram.
Aynen öyle, bir tatlı kaşığında ve 5 gram var.
İnanılmaz. Karnıyarık.
Otu tohum tozu.
Evet, bunun notunu alalım. Bunu denememiştim. Ben deneyeceğim. Bu arada ebe gümecinde ben size söyleyeyim bir indikatör etkisi var. Çayın renginin bu olduğuna inanmıyorum.
<laughs> Evet.
Tamam.
Hibiskusta da öyledir. Birkaç tane at kıpkırmızı yapar.
Hibiskus. Aynen. Şimdi yani pH indikatörü olan bazı gıdalar var. Zerdeçal bunlardan bir tanesi. Ebe gümecinin şimdi olduğunu öğrendim. Renginden dolayı. Normalde çay hani bir anda öyle oldu çünkü diğer kattıklarımız pH'ını değiştirdi bence.
Nane gibi oldu değil mi?
Burada sulandırmak için de yulaf sütü kullanıyoruz. Bu da direkt lifli bir tercih diğer normal hayvansal süte göre. O yüzden bitkisel süt tercih ettik lifi arttırmak için.
Çok güzel. Ben bu arada yulaf sütü kahvemde de mesela çok seviyorum.
Kabızlıkta iki önemli soru sorarlar. Bir, bunları vereceksin kilo alır mıyım? Hayır, kalorisini dengeli yapıyoruz bunların. İki, şişkinlik gazım artabilir mi? Evet, başta artabilir. Gözle. Ona göre değişik adımlar atabiliriz.
Bunu mesela bir ara öğün gibi herhalde
Tabii meyve yemek yerine bu içecekte 7,5 gram lif var. Mesela siz elmayı söylediniz 5-5,5 gram. Bu içecekte de hepsini birlikte bir de hani sıvı ihtiyaç.
Sizin porsiyonunuz da 7,5.
7,5.
Hepsini, evet.
Ya inanılmaz. Düşünsenize yani günde böyle bundan 3 tane falan yaptığınız zaman, yani bu değil ama beslenmenize bu şekilde entegre ettiğiniz zaman o zaman otomatikman günlük ihtiyacınızı neredeyse karşılamış oluyorsunuz.
Çünkü mesela işte iyi bir lif kaynağı yine baklagiller ama hani oturup bir dolu tabak baklagil yediğinde hem şişkinlik problemi yaşayabiliyorlar ama böyle benzer tariflerle lifi çok kolayca arttırabilirler.
Bunun tadına bak derim ama.
Evet, bir lif
Bakacak mısınız tadına?
evet, tadına bakacağım. Yayından sonra bakacağım. Yani şimdi böyle gözü kalmasın insanlar.
İddialı konuştu.
Tamam.
Evet, fotoğraflar bozulmasın.
Nefis oluyor bu.
Şimdi de bir humuslu toplarımız var tatlı. Humuslu dememiz de hani nohuttan böyle onu birazcık haşlanmış nohutun humus gibi bir
Nohutlu. Haşlanmış nohuttan yapıyorsunuz.
Yardım edeyim mi sana?
kıvamı olacak.
Bu neydi?
Bunun içerisine haşlanmış nohut, yulaf koyuyorum. Yine yulaf çok lifli bir alternatif. Onun tat vermesi için bir çeyrek çay kaşığı kadar tarçın ekledim. Buna birazcık tuz ekliyoruz.
Biraz vanilya özü ekleyeceğim. Yine hiçbir tarifimize şeker kullanmıyoruz. İki tarifte de bal kullandım. Yok, ona en son alacağım. Şu balı alayım. 2 yemek kaşığı kadar da bal koymuş olduk.
Bal bu arada bağırsakta fermentasyona ekstra bir olumsuz katkısı yok değil mi? Bal iyi bir şey yani.
Hiç yok, tam tersi. Antiviral, antibakteriyel, antiinflamatuar, yani dediğimiz çok vücuda faydalı.
İnanılmaz. Bir dakika, en son sütü en son ekliyorsun.
Birazcık kıvam için süt ekleyeceğim. Sonrasında da en son yulafın geri kalanını ve kuru üzümleri ekleyip yuvarlayacağız. Böyle top top haline getireceğiz.
Siyez, böyle bulgur gibi hani değişik ata tohumu, gluten, gluten olmayan tabii değişken şeylerle yapabiliriz.
Lif oranını artırabilecek her türlü alternatif. O zaman belki de alışveriş yaparken de yani insanlar böyle hangisine lif biraz daha fazla filan bunlara baksınlar aslında. Lif içeriği önemli.
Evet, evet, evet. Glutensiz besleniyorsa glutensiz olanları, hani artık bunların çoğu sadece teften, amaranttan, chia'dan, sadece hani siyezdi, kara buğdayın kılçığı, bulguru değil. Hani bizim tam tahıl, tam buğday dediğimiz onların bile artık şey, hani buna benzer formları var.
Çok ilginç bir şey daha okudum yani bir kaynakta özellikle kuru yemişlere mesela atıfta bulunuyordu. Diyor ki yani bunların diyor kalorili olduğuna çok diyor bakmayın, evet diyor yani hani kalori var, çok abartı yerseniz problem ama günün sonunda yüksek lifli gıdaları yerseniz onların yaklaşık %10-15 kalorisini düşük gibi kabul edebilirsiniz. Yani lif size o kadar katkı sağlayacak ki kan şekerini dengelenmekte, emilimi yavaşlatmakta vesaire.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların kalorisi de size gerçek anlamda gerçek bir enerji gibi etkilemeyecek. O kadar da kilo yapmayacak yani bunlar.
Bu doğru.
Dolayısıyla kilo yapmaz diyoruz yani.
Bu doğru. Yani gerçek olduğundan daha az emeceksiniz ama bunu hep yüksek, mesela incirdi, kuru üzümdü, mürdümeriğiydi, kayısı, bunları çok fazla miktarda koyduğunuzda bir tık artabilir.
O zaman
Şunu ben şöyle alayım hocam.
Anladım. Ama burada da yani her şeyi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve zaten bunda aldığınız porsiyonlar 1-2 tatlı kaşığı oluyor. Güzel bir şeye benzedi Gizem ya.
ya ben bu arada yani nohut en sevdiğim baklagillerden bir tanesi ve kokusuna bayılıyorum.
Evet, evet.
Evet.
Haşlanmış nohutun şu geliyor ya oradan buraya. Yine ama baskın bir şekilde nohut kokusu da alıyorum bu arada. Evet.
Şimdi kalan üzümlerimizi dökelim. Yine yulafımızdan ekleyeceğiz.
Sana eldiven çıkarayım mı?
Olur hocam, iyi olur.
Bak asistanlığımı yapıyorum.
Ya. Üzümler parçalanmasın dedi. O yüzden en son hocam.
Parçalanmasın, evet. <laughs>
Ondan sonra yulaf da biraz daha tutacak anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
İçine de atmış olmamıza rağmen sonradan da ekliyoruz.
Evet, içine de ekledik. Sonradan da ekledik.
Kaç dakikada oluyor mesela Gizem bunlar?
Ya hepsini işte toplam 10 dakikada bulmadı. 3 tane tarif yaptık.
Evet, inanılmaz. Bu arada ben çayın rengindeyim hala. <laughs> <laughs> Gerçekten.
Bu önemli. Ne olur kendinize bunları önceden iyi bir hazırlık yaptığınızda, mesela bunu düşünsene Halit bir salatada. Kim böyle bir şey yiyor? Hani dolayısıyla en keyifli şeyleri lifli, sağlıklı, Akdeniz beslenmesinin unsuru mineral, yağ asidi, element içerikli bir şeyi sadece lif olarak düşünmeyelim. 10 dakikada hazırlıyorsunuz. Yani mutfağı ilaç haline, hazine haline getirmek gerçekten bizim elimizde.
Pişirmeye de gerek yok. Bir de hani sorguladığımız zaman beslenme içeriklerini baktıkları zaman herkes her gün sebze yiyor, her gün herkes baklagil yiyor. Ben zaten sebze ağırlıklı besleniyorum diyor. Ama işte günde maalesef yediğimiz bir tabak sebze yemeği bizim günlük lif ihtiyacımızı karşılamaya yetmiyor. İşte klasik kahvaltı anlayışımızda hep peynir var, yumurta var. Maalesef tabii bunlar çok besleyici gıdalar ama hiçbir lif değeri yok. O yüzden ne yapabilirler? Mesela ıspanaklı yumurta, kabaklı yumurta, hani en azından lifli sebzelerle destekleyerek çok daha hani kolay bir şekilde lif tutturmaya katkıda bulunabilirler.
Halit, ben en azından 15-20 tane ıspanak yaprağını koyuyorum omlete. 15-20 tane kocaman.
Evet.
Yanına bir de soğan doğruyorsun.
Ispanak arası yumurta gibi oluyor.
Sarımsak da. Tabii ki ama <laughs> güzel.
<laughs>
Lif içeriği zengin.
Evet. Peki burada mutfakta tarifler bitmiyor.
Peki. Evet.
Değerli hocam Gizem sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hakan hocam sana da çok teşekkür ediyorum.